Bizim hak olduğuna elhamdülillah inandığımız inanışımızda bize sorulacak sualler ne? Ne biliyorsun? Veya geçmiş zaman olduğu için artık dünya yok kıyametten sonra. Ne biliyor idin? Suali yok. Ne düşünüyor idin? Suali yok. Ne hissediyordun? Yok. Bir tek sual var. Ne yaptın? Yani suallerimiz edimlerimize, fiillerimize, amellerimize ait. Çok biliyordum ben. E biliyordun da bildiğinin nesini yaptın? Ben iyi bir bankacıyım. İyi de hortumcuya hizmet ettin. Hortumcuyla beraber iş gördün. Ben iyi bir çilingirim, kilit ustasıyım. Peki kasa soydun. Yani bildiğin önemli değil, yaptığın önemli. Mevki sahibi oldun, şahsıma çıkar sağladım. E, keşke o mevkinin sahibi olmasaydın.